Merhabalar, iyi akşamlar Fatma Karakoyun. Nasılsın, iyi misin? Hoş geldiniz. Yiğit Berk hoş geldin. Evet tanıdım, merhabalar. Hoş geldin, sefa getirdin. Nerelerdesin Yiğit Berk'i?
A101'den alabileceğiniz temiz içerikli peynir önerileri. Katkı ve koruyucu içermeyen peynir ürünlerinde A101'den ne alabiliriz? Bugün sizlere onu bahsedeceğim. Biraz liste kalabalık. Birçok marka ürün var. Ben şu anda size sadece bulunduğum A101'in içerisinde hangi ürünler varsa bunları bahsedip anlatabilirim. Bu birincisi. İkincisi de
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Beğenileri yapmayı lütfen unutmayalım. Ekranı çift tıklayalım. Evet, yayınımızı çoğaltalım. Akışı sağlayalım lütfen. Hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, yorumlara gelelim arkadaşlar. Hiç yorumlarınız yok. Beğenilerimizi yapalım. Ekranı çift tıklıyoruz.
Evet, geldik. Neresi? Şurası. Bir şey söyleyeyim mi?
Ses var şu anda. Duyuyor musunuz sesimi? Okan, hoş geldin Okan. Ekranı çift tıklayalım Okan. Evet, bol yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum Okan.
Teşekkür ediyorum. Evet, akışı sağlarsak biraz çoğalabiliriz arkadaşlar. Keşfete düşelim yayınımıza. Teşekkürler Yiğit Berke. Canlı yayınlarımızı unutmuşsunuz galiba. Biz de çoktandır canlı yayın yapmamıştık.
Pardon, pardon, pardon. Ya, evet,
Evet, biraz telefonum bozuktu arkadaşlar. Biraz da ara vermek istedim. Ara ara açıyorum ama bildirim zillerinizi açarsanız canlı yayınımız açıldığı zaman sizlere bilgi gelir. Sizler neler yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Evet, geldik. Geldik. Neresi?
Yiğit Berke, biraz dinlenmeye geçtim.
Bana bak. Bakıyorum. Çok
Allah iyilik sağlık versin hepinize. Evet, çalışanlarımıza da güç kuvvet versin. Abiniz de burada. Selam versen. Selam ver.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Evet, abiniz de merkeze, çarşıya geldik. Sahildeyiz. Biraz hava alalım dedik. Hava sıcaktı.
Bir kampa giriyorum. Bir de kum var.
Nasılsın abi demiş Okan. Nasılsın abi demişler.
Kim demiş?
Okan demiş.
İyiyim abi, sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum Yiğit Berke.
Kurt.
Köpüş. Maşallah buranın hayvanları besli. Köpek. <laughs> Ay, biraz da yola dönelim şöyle. Gerçek hayata. Yiğit Berke, paran çok galiba Yiğit Berke.
Ordu Merkez sahildeyiz.
Oy.
Uyku mu geldi Kenan Bey?
Uykum geldi valla.
<laughs>
Püfür püfür esiyor yollar. Baksana yollar püfür püfür.
Yollara uçuracağım ben şimdi seni. Evet Kenan Bey.
Buyurun Sevilay Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Hayat nasıl gidiyor?
Hayat yuvarlanıyor.
<laughs> Sen mi yuvarlanıyorsun, hayat mı?
Hayat.
Uyku vakti mi geldi? Okan kaç yaşındasın sen? Millet yürüyüş yapıyor, biz oturuyoruz.
Ha yani millet tek yürüyüşü. Üşüdüm ya.
Bebe misin sen? 30 yaşındasın, uyku vakti. Güzelmiş Okan.
11'de.
Ben 40 yaşındayım Okan. 40 yaşıma basacağım.
Üşümeye başladım.
Yaşlandık.
40 yaşından sonra yaşlı oluyor insan.
<laughs> Dede gibi bir de baston alayım sana.
Hava çok soğuk.
Ne soğuğu be? Abiniz üşümüş. Yaşlandı galiba.
Moruklaştım, moruklaştım.
Sen burada uyu istersen ben sabah seni buradan alır gideriz.
Allah.
Evet, üşümüş abiniz. Yorgan, yastık, battaniye getirseydim keşke sana.
Keşke, keşke.
Şuraya yatardın kumun üzerine.
Aa, bak millet ateş yakmaya başladı.
Evet, akşam ateşi. Efeler de öyle yapıyormuş işte.
Pasta yapıyorlar onlar da.
Pasta yapıyorlar. Benim doğum günümü de burada kutlarız artık.
Senin doğum gününü şeyde kutlayacağız böyle.
Nerede? Bir plan yaptın mı?
Yapmaz mıyım?
Sürpriz yapacaksın galiba.
Gece gündüz onu düşünüyorum.
Burası sahil arkadaşlar. Deniz görünmüyor şu an, karanlık ama şurada doğum günü yapıyorlar. Şurası Ordu Boztepe manzarası.
Abinizi kundağa saracağım bir dahaki geldiğimizde üşümesin diye.
Ay soğuk be.
Millet burada çıplak geziyor, abiniz üşüyor.
Vallahi üşüdüm ben. Buz buz elle.
Vallahi buz gibi olmuş.
Tamam bana niye çekiyorsun böyle?
Bizim bu canlı yayınlar neden yükselmiyor acaba? Bir keşfete düşüremedik yayınlarımızı. Her akşam açmaya devam edeceğim inşallah. Hep böyle diyorum ama bir türlü fırsat bulamıyorum.
Yatmaktan.
İstanbul Esenler yanıyormuş.
Yanıyormuş.
Evet, Yiğit Berke öyle diyor. Yiğit Berke, biz oranın sıcaklarını da biliyoruz ya. Biz de İstanbul Bağcılar'da oturuyorduk. Bundan 2,5 sene önce. Her yayına gelen bir beğeni yaparsa sevinirim. Ekranı çift tıklamayı unutmayalım. Uzaktan izlemeyelim, yayına katılalım. Kimler burada? Bir Yiğit Berke yazıyor, bir Okan yazıyor. Başka kimler var? 3 kişiyiz şu an. Burası Karadeniz. Akşamları biraz böyle soğuk oluyor. Efe bugün kendine şey aldı, kapşonlu.
Soğuk oluyor, soğuk. Kim?
Efe <laughs> bugün yanında kapşonlu götürdü.
Ne zaman?
Bir de eşortman altı götürdü. Üşüyorlarmış.
Üşüyorlar mıymış?
<laughs> Ben dedim çadır alın siz bence dedim. Eve de gelmeyin. Çadırı kurun dedim. Sabah oradan işe gidersiniz dedim.
He?
Çadırınızı toplarsınız dedim.
Aynen.
Valla yazın gerek yok ki eve gelmeye.
Efe öyle zaten eve geldi ya.
Gülüyor öyle deyince de. Gel ablam vereyim. Şu 5 lirayı senin için verdim. Amin. Buyur teyze. Hepimiz öyle. Evet, Karadeniz soğuk. Akşamları esiyor. Artık yorganları alma vakti geldi üzerimize.
Ben hiç yorgunu bırakmadım ki.
Sen hiç yazın da bırakmadın vallahi. <laughs> Bizim oraya esiyor arkadaşlar. Biz biraz ormanlık bölgede yaşadığımız için hayvancıklarımız var. Böyle küçük küçük kelebeklerimiz var. Hayvanat bahçesi gibi yani. Daha nasılsınız?
Ay.
Ben geldim diye mi kasıldınız? Aa, sen bugün bir şey alıp içmedin. Hayret ettim. Çay alıp içtin. Ne var orada?
Aslında alacaktım.
He.
Çayı yapınca vazgeçtim.
Aferin sana.
Yarın.
Yarın da yok. Pazar günü yağacak ya. Kader öğlen gidiyorsa bir dakika.
Olmayabilir. Evet, 20 dakikayı dolduralım bari. Bir şey konuştuk abinizle de o yüzden kapatmak zorunda kaldım sesimizi arkadaşlar. Ne arıyorsun? Oralar dolu. Gideriz şimdi, gideriz. 20 dakikamızı dolduralım. Zaten çok kişi de yok. Yayınımızı sonra kapatırız arkadaşlar. Şöyle inşallah ne günlerde eski günler. 300 kişiyle açıyorduk biz bu yayınları. Çok düştü. Evet, sorabilirsin Okan. Evet, gençler, çocuklar tırmanmaya başladı. Survivor yapıyorlar burada. Okan, kendini bozmayacaksan sana doğru cevaplar verebilirim ama kendini bozacaksan
Kendini bozacaksa ben de onu bozarım.
yani ten çorap nasıl bilmezsin? 30 yaşına gelmişsin, ten çorabı bilmiyorsun. Kadınların giydiği böyle ince çorap vardır. Ona ten çorap denir.
Anasına sor.
<laughs> Bak abi ne diyor? Anasına sorsun. Yiğit belki çok paran varsa at.
Ben ten çorap giymiyorum. Salıyorum ben.
Cevabını almışsındır inşallah Okan. Evet, hoş geldiniz. Yeni gelenler, yeni katılan arkadaşlarımız. 5 kişiyiz, 4 beğenimiz var. Büyük bir adaletsizlik. Hadi bakalım arkadaşlar, her gelen ekrana çift tıklarsa beğenilerimiz çoğalabilir. Sigara sağlığa zararlı. <laughs> Öyle dursana, yapsana azıcık. Hadi hadi yap. <laughs> Cemşit gibisin ya. Tamam Okan, aldıysan sorun yok. Yarın hatta bir bakkala gidip ten çorap nedir diye sorarsan sana hemen verirler ten çorabını da. Büyük marketlerde belki bulamayabilirsin ama böyle küçük bakkallarda bulabilirsin yani. Çok lazımsa Okan. Hey Yiğit Berke, aynen öyle. Sapıkları engelliyorduk tabii ki Yiğit Berke. Onları engelleye engelleye kimse kalmadı. Evet, 6 kişiyiz. 4 beğenimiz var. Ekranı çift tıklarsak sevinirim arkadaşlar.
Ay ay ay.
Üşümeye başladım, ışkırmaya başladım.
<laughs> Evet, yeni gelenler hoş geldiniz. Sefa getirdiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler iyiyiz. Sizleri bekliyoruz sohbet yapalım diye yayınımızı açtık ama kimseler yok. Sohbete kimse katılmıyor. Evet, ekranı çift tıklayalım arkadaşlar. 7 kişiyiz. Beğenilerimizi yapalım. Okan, o muhabbetleri geçtik biz ya. O ne yapıyor? Hapşırıyor gibi. Tıskırıyor gibi. <laughs> Araba. Evet, 20 dakikamızı doldurduk. Geçtik bile. Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar katıldığınız için. İnşallah her canlı yayınımıza katılırsınız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.
Hadi.